Merhaba değerli izleyicilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Dizilerde kazandığı başarı sayesinde yeniden yeni diziye çekilen Akın Akınözü ile beraber sizlerleyim. Hercai dizisinde Miran karakteriyle sevilen Akın Akınözü, Kaderimin Oyununda Cemal'ı canlandırıyor. Hayranları tarafından sevilen Akın Akınözü'nü buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Gelecek videolarımızda iyi haberler, güzel fotoğraflar sunmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.